Yukarıdaki şekilde A B K eşkenar üçgen, B C H K kare ve C D E F G H düzgün altıgendir. A B bir birim olduğuna göre A E F'nin alanı kaç birim karedir? Şimdi A B bir birimmiş, bu üçgen eşkenar olduğu için burası da birdir diyebiliriz. Burası bir ise burası da birdir. Bura bir olduğuna göre bu kare olduğundan bütün kenarları birdir. Burası da altıgen olduğu için bütün kenarlar birdir diyebiliriz. Şimdi buranın alanını nasıl bulacağız? Taban çarpı yükseklik. Yüksekliği nasıl bulacağız? Yükseklik burası, tabanını da bir olarak biliyoruz. Yüksekliği nasıl bulacağız? Öncelikle üçgeni çizelim. Üçgenin bu yüksekliğini bulacağız. Eşkenar üçgen olduğu için burası altmış, burası doksan, burası da otuz derecedir. doksanın karşısı kaçmış? birmiş. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı sıfır virgül beştir. altmışın karşısı ise yani dik üçgenin yüksekliği kaçtır? sıfır virgül beş kök üçtür. Bunu da kök üç bölü iki şeklinde yazabiliriz. Buraya geldik. Yükseklik direkt kare olduğu için birdir diyebiliriz. Buraya için bir. Buraya geldiğim zaman şuradan bulabilirim. Buradan bir dik indirdiğim zaman yine üçgen oluşturuyor. Şu şekilde bir üçgen oluşturuyor. Burası yüz yirmi derece. Bir tane dik indirdim. doksan oldu burası. Burası otuz. Burası da altmış oldu. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı kaçtır? sıfır virgül beştir. altmışın karşısı kaçtır? Kök üç bölü ikidir. Burası da kök üç bölü iki çıkacaktır. Şunu ortadan ikiye ayırdığımız için buranın yüksekliği de kök üç olarak bulunacaktır. Toplam yüksekliğim ne olacak? Kök üç artı kök üç bölü iki artı bir olacaktır. Burayı da düzenleyince üç kök üç bölü iki artı bir şeklinde bulduk. Burası yükseklik. Alanı nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yüksekliğimiz bu, tabanla çarpacağız. bir ile çarpacağımız için etkisiz eleman bölü iki yapıyoruz. Düzenliyorum. üç kök üç artı iki bölü dört şeklini alıyor. Cevabımız A seçeneğidir.